İpek, bu yüzük Tekin'e mi ait kızım?
Evet.
Alın arkadaş.
Kalbimin nasıl hızlı attığını bir duyan olmuş mudur? Sanki nefessiz kalmışım gibi. Sanki tarif edemem. Bu duyguyu tanımıyorum. Daha önce hiç böyle hissetmedim. Sanki batmak, solmak, yitirmek, suç, sürüklenmek, yokluk, hayranlık, arzu, gizlemek, katlanılmaz, büyü, uyanmak, uyanmak. Evet, derin bir uykudan uyanmak gibi. Bir kabustan bir rüyaya uyanmak gibi.
Ne işi vardı Alyans'ın arabanda? Cevap versene oğlum. Alyans'ın arabanda ne işi vardı? Vaziyetin farkındasın değil mi? Tutuklanman an meselesi. Soru soruyorum oğlum, cevap versene. Nerede oğlum baban? Ne yaptın oğlum adama? Öldürdün mü? Ne yaptın?
Alyansı benim arabaya kim koyduysa Tekin'in nerede olduğunu ona sor komiser.
İpek başın sağ olsun.
Başsağlığı nereden çıktı Sabit abi?
İtiraf mı etti? Öldürmüş mü Tekin Bey? İtiraf mı etti? Ne istedin lan adamdan? Niye öldürdün?
Lan saçma sapan konuşma. Hey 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 hey!
Niye öldürdün?
Şş, nereden çıkıyor oğlum bu ölüm ölüm lafları böyle?
İtiraf etmiş.
Lan yapmadığım şeyi nasıl itiraf edeyim?
Kime itiraf etmiş oğlum? Benim niye haberim yok?
Sabit abi.
Sen itiraf etsene lan. Alyansı arabaya koyduğunu söylesene.
Lan senin geldiğin gün adam ortadan kayboluyor. Evine geliyorsun, adamı tehdit ediyorsun, adam ortadan kayboluyor. Alyansı da arabandan çıkıyor.
Ya Refik tamam. Bir sakin ol oğlum. Bir çekil şöyle geriye. Aa, burada işler böyle yürümez. Tekin ortada yok. Elimizde delil var. E tehdit ettiğini duyan var. Tamam işte.
Ya kim duymuş, neyi duymuş? Sen bunun lafıyla hareket edeceksen emekli ol komiser.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Tanıkları da dinleyeceğiz, ifadelerini de alacağız. Ondan sonra yallah hapse, hadi.
Ya ne tanığı, hangi tanı... Anlaşıldı. Sen de Refik'le birlikte hareket ediyorsun değil mi? Alyansı sen verdin arabaya koysun diye.
Yok hayır, ben bir şey yapmadım.
Ne güzel hayat ya. Alem yalan olmuş.
Ben yalan söylemedim.
Ama iyi oynadın, hakkını vereyim.
Sabit at şunu nezarethaneye. Al ifadesi gönder savcıya, bir an önce çıksın tutuklaması. Hadi. Refik.
Ya yeter! Yeter! Ben yaptım. Tekin'in alyansını, arabasını da ben düşürdüm. Kavga ettik Tekin'le. Vurdu bana. Sonra da işte alyansı suratıma fırlattı, defoldu gitti. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Yani sahile indim. Sinan da oradaydı. İşte ne olduğunu sordu. Ben de çok kötü hissediyordum kendimi, anlattım işte.
Arabada mı oturdun, sahilde mi?
Ya şimdi insanlar görüp yanlış anlamasınlar diye arabaya bindim ben de.
Aferin kızım sana. Aferin İpek. İyi yapmışsın yani. Bravo.
Niye o herif için yalan söylüyorsun İpek Hanım?
Sen benim yalan söylediğimden nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Refik?
Ya sen ne tür bir hesap peşindesin de Sinan'la işbirliği yapıyorsun? Paranın mı peşindesin?
Refik kes. Yeter.
Tekin Mali'nin arabası Güneşli Bahçe'den çıkıyor. yirmi iki. Menekşe koyu tarafına sapıyor. yirmi iki on.
Şimdi ifadelerinizi alacağım. Savcıya göndereceğim. Sal derse salmak durumundayım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
İpek. İpek. Beklesene bir. Anlatsana ne oldu içeride?
Alyansı arabaya benim düşürdüğümü söyledim.
Ne? Bize haber vermeden kendi başına bir karar alıyorsun. Sonra da gidip onu uyguluyorsun. Burada bizim de hayatlarımız söz konusu.
Biliyorum.
Öyleyse neden? Yani hiç konuşmamışız gibi. Niye gidip söylüyorsun?
Tutuklanacaktı çünkü.
Tutuklansaydı o zaman İpek.
Hı hı, tutuklansaydı. Sonra bu olay bir cinayet soruşturmasına dönseydi değil mi?
Ceset olmazsa cinayet soruşturması da olmaz.
Yüzüğü araştırsalardı eğer cesede de ulaşabilirlerdi.
Bravo.
Çilem, bak ben ondan etkilenmedim, tamam mı? Bir şey hissetmiyorum, bana sürekli bunu ima edip durma.
İyi. Çünkü kocan yaşıyormuş gibi davranmak zorundayız. Yani biz Tekin hayattaymış gibi davrandığımız sürece değil Sinan'la arkadaşlık etmek, konuşamazsın bile. Deren mi?
Ha yok, fabrikadan arıyorlar. Efendim Hale. Ne? Ne, ne diyorsun ya? Bir dakika, bir dakika. Kim, kime borcumuz varmış bizim? Yok yok, söylemedi Refik hiçbir şey. Tamam tamam, geliyorum ben hemen, geliyorum.
Ne oldu?
Tek, Tekin'in borcu varmış, çok borcu varmış. Ödemezsek eğer fabrikaya el koyacaklar.
Kime ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bir şekilde çözülür, bırakma kendini. Gel fabrikaya gidelim. Tekin'in kime borcu varmış bir öğrenelim. Ondan sonra ne yapabiliyoruz bakalım. Tamam mı?
Tamam.
Enseyi karartmak yok. Hadi.
Çilem?
Bana evin anahtarını versene.
Niye?
Harika bir planım var. Krizi fırsata çevirmenin tam vakti. Gel yolda anlatacağım sana. Tekin telefonu kimde?
Bizde.
Şifresini biliyor muyuz?
Biliyorum, karıştırmıştım birkaç kere. Ay kıskançlığımdan değil tabii ki. Arkamdan iş çeviriyorum diye baktım.
Güzel. Şifresini de biliyoruz.
Ee, yani ne işimize yarayacak bu bizim?
Şimdi ben İzmir'e gidiyorum. Tekin'in telefonundan sana mesaj gönderiyorum. Sen de sonra mesaj alıp Akif amcana gösteriyorsun.
Ha, zaman kazanıyoruz yani.
Aynen. Peki şimdi telefon aynı yerde mi?
Aynı yerde.
Tamam güzel. Mahir. Selam.
Çilem. Ne oldu? İpek ifade verdi mi?
Verdi verdi.
Ne oldu? Tutukluyorlar mı?
Of bilmiyorum. Bütün Güneşli Bahçe ne kadar meraklıymış Tekin Maliye'ye. İçim şişti.
Öyle. Mekan küçük olunca mevzu büyük oluyor.
E hadi seni kaçırayım o zaman burada.
Nereye kaçıracaksın beni?
Bilmem. Belki beni İzmir'e götürmek istersin. Azıcık havamız değişir. Olmaz mı?
Yalnız bu durumda sen beni değil de ben seni kaçırıyorum.
Anlaşıldı Mahir Bey. O zaman kendi rızamla beni kaçırmanızı istiyorum. Olur mu?
Olur.
Önce bir eve uğrayalım mı? Üstümü değişeyim hemen.
Tamam.
Gel bakalım Sinan Bey. Buyur. Serbestsin.
Eyvallah.
Dur bakalım. Baban ortaya çıkana kadar ya da akıbeti belli olana kadar buradasın. Her pazartesi gelip imza vereceksin.
Benim haftaya seferim var.
Güzel. O zaman dua et de haftaya kadar baban ortaya çıksın. Beyefendi imza alın.
Bu İpek'in ne işi varmış Tekin'in oğlunun arabasında ha? Yüzüğü atmaya mı gitmiş? Ne olmuş?
Perihan sen ne diyorsun ya? Ne yüzüğü, ne alyansı, ne arabası. Olur mu öyle şey? Yanlış anlamışsındır.
Yok yahu. Ben de önce... Ben de önce inanmadım tabii. Ama İpek kendi ağzıyla söylemiş. Yahu bu adam hırlı mı, hırsız mı, katil mi belli değil. Yakınında bile olmamak lazım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya geçen gün kardeşim taksiyle buraya uğramış da sonra da telefonunu takside unutmuş. Kameralar belki yakalamıştır diyorum. Bir baksak.
O bize sıkıntı olur ya.
Öyle mi? Yani günü belli, saati belli. Beş dakikada hallederiz.
Hangi gündü?
Geçmiş olsun İpek Hanım.
Teşekkürler.
İnşallah Tekin Bey tez zamanda bulunur.
İnşallah.
Yapabileceğimiz bir şey varsa...
Sağ ol. Nasılsın?
Sağ olun İpek Hanım, geçmiş olsun.
Sağ ol. Borçla ilgili elimize ne var? Senet mi var?
Şunlar var.
Tamam. Bana avukatı bağlar mısın? <clears throat> E, alo merhaba. İpek Malik ben. Tekin Malik'in eşiyim. Ee, ya ben bu borcun nasıl olduğunu ve kime borçlandığımızı bile bilmiyorum. Tekin'e ulaşmam da şu an mümkün değil. Ee, Bize biraz daha süre vermenizi rica edecektim.
İpek Hanım, size defalarca süre verdik zaten ama ne yazık ki taahhütlerinizi yerine getiremediniz.
Ee, biraz daha süre verseniz. Söz veriyorum ödeyeceğim ben bu borcu mutlaka.
Siz de çok iyi biliyorsunuz ki ticarette sözle hareket edilmez. Eğer ödemenin tamamını yapamazsanız fabrika, bağlar ve zeytinlikler el değiştirecek. Ve tabii eviniz de.
Evin mi? Bir dakika. Evde mi ipotekli?
İpek Hanım?
Buradan kaç kişi ekmek yiyor haberiniz var mı sizin? Babamın, ailemin, yüzlerce insanın emeği var bu topraklarda, bu fabrikada. O müvekkiline söyle. Tekin'in bir hatası yüzünden kimsenin gelip el koymasına izin vermeyeceğim.
Bir hafta daha süre ver. Çok üstlerine gittik.
Nasıl yani? E çok kararlıydınız.
Karşıma değerlendirebileceğim yeni bir teklif çıktı.
Siz bilirsiniz.
Tekin Bey'in takım elbisesi.
Bırak şimdi takım elbiseyi. Gırtlağımıza kadar borca battığımızı ne zaman söyleyecektin?
İlgilendiğini düşünmemiştim ya.
Ne demek o?
Yani sen o sırada yedi kat yabancı bir herif kurtarmak için yalan söylemekle meşguldün. Tekin Bey ortadan kaybolduğu gece o şerefsizi evine alıyordun.
Yarın sabah eşyalarını toplayıp defolup gideceksin bu evden. Duydun mu? Eve döndüğümde seni burada görmeyeceğim.
Beni bu işe Tekin Bey aldı. Kovacaksa o kovar.
Yok artık Tekin, ben varım. Duydun mu? Ben sana defolup gideceksin diyorsam defolup gideceksin.
Ne kadar eminsin ya dönmeyeceğinden? Ne biliyorsun sen? Ne saklıyorsun? Söylesene. İkimiz de yüzüğü Sinan'ın arabasında düşürmediğini biliyoruz.
Hı hı. Sahte kanıt koyup polisi şaşırtmanın cezasını da biliyoruz Refik.
Ama benim suçum seninkini aklamaz ki.
Yarın sabah Refik. Yarın sabah defolup gideceksin.
İpek Hanım. Ben Tekin Bey'e karşı sorumluyum. O döndüğünde hesabını veremeyeceğim hiçbir şey yapmam.
Tekin borçlandı, kaçtı gitti. Tamam mı? Kurcalama daha fazla.
Tamam. Diyelim ki öyle. O zaman borcu ödemenin bir yolunu bulalım da kocanız sağ salim, huzur içinde evine dönsün. Hı?